HBA Prodüksiyon'un hazırladığı Eko Trend programından herkese merhaba. Bu hafta İzmir'de markalaşmış en kaliteli firmaları sizler için tanıtıyoruz. Eko Trend başlıyor. 1973 yılından beri sektörde hizmet veren ve su armatürleri deyince İzmir'de ilk akla gelen firmalardan biri olan Egefil'deyiz.
Fil Dişi Su Armatürleri 1973 yılında Fil Dişi Musluk Sanayi adı altında kurulmuştur.
Merhabalar Mehmet Bey. Öncelikle biraz kendinizden bahsedebilir misiniz bize?
Hoş geldiniz. İsmim Mehmet Çolakçı. Ege Fil Limited şirketinin şirket müdürü olarak görev yapmaktayım. 50 yaşındayım. 92-93 yılından bu yana Ege bölgesinde inşaat malzemeleri üstüne faaliyette bulunmaktayız. İşletme fakültesi mezunuyum ama uzun yıllar plastik dünyasında önde gelen firmalardan Ege Yıldız'da pazarlamacı ve satış müdürü olarak görev yaptım. Yani Ege Yıldız mezunu da diyebilirim. Ege Fil Limited şirketini 2010 yılında kurulduk. Geçen seneden bu yana Ege bölgesinde faaliyetlerimiz devam ediyor. İzmir, Aydın, Denizli, Manisa, Muğla il ve ilçelerinde bayilik şeklinde pazarlama ve satış faaliyetimiz devam etmekte.
Firma sarı döküm pres mamul üretimi yaparak Türkiye ve yurt dışına sağlıklı kurşun içermeyen pirinç musluk üretimi ve satışını yapmaktadır.
Hizmet verdiğiniz bölgeler nerelerdir?
Verdiğimiz bölgeler az önce saydığım gibi öncelikle İzmir, Aydın, Denizli, Muğla, Manisa ve ilçeleri. Faaliyet alanımız başta fil dişi armatür, ana kalemimiz fil dişi armatür olmak üzere gördüğünüz gibi Çanakkale Seramik Vitrifiye, Ege Yıldız Plastik, Standart Vana, NKP iş takımı, bunun dışında birçok tesisata yönelik malzemenin pazarlama ve satışını yapmaktayız.
Peki Ege Fil kaç senedir bu sektörün içinde?
Biz Firma yetkilileri ve çalışanlar olarak 93'ten bu yana piyasanın içindeyiz. Yani bu piyasayı çok iyi bildiğimizi tahmin ediyorum. Ege Fil yeni olmasına rağmen bizim geçmişimiz çok eski olduğu için bayağı aktif bir çalışma içindeyiz.
Peki müşteri memnuniyeti için nelerden bahsedebilirsiniz bize?
Müşteri memnuniyeti tabii eskisi gibi değil. Yani piyasanın bulunduğu durum, rekabet, bayinin muhasebesi, finansmanı, satın alması birçok konuda problem yaşarken en azından satın alma ayağında herhangi bir problem yaşamasın diye muhasebemizde, sevkiyatımızda, kalitemizde daha iyi hizmet verip ön plana geçmeye çalışmaktayız.
Ege Fil olarak ileriye dönük planlarınız, projeleriniz nelerdir?
Şimdi inşaat sektörü bir hayli gelişen bir sektör. Özellikle büyük şehirlerde konutlaşma yoğun bir şekilde devam etmekte. İnsanların beklentisi, bayilerimizin, müşterilerimizin beklentisi daha iyi hizmet, daha iyi kalite. Biz de bunu yakalamış durumdayız ve bunu daha ileriye taşımak için çabalarımız devam ediyor. Firmamızın ikinci yılı olmasına rağmen iyi bir nokta, iyi bir ivme yakalamış bulunmaktayız. Geçen seneye göre bu seneyi kıyasladığımızda beklentimizin çok üstünde rakam olarak konuşulsak bayağı bir dediğim gibi geçen seneye oranla bir hayli yüksek rakamlara ulaştık. Beklentimiz önümüzdeki yıl için, 2012 yılı için bunu daha da ileriye taşımak. Hep söylediğim, bahsettiğim şey hizmetimizde biz bunu yakalayacağımıza inanıyorum. Stok düzeyimiz, ürün çeşidimiz, hizmetimiz, kalitemiz,
Her şeyimiz ortada diyorsunuz.
her şeyimiz ortada. Müşteri memnuniyeti bizim için ön planda. Buna inanan bir ekibimiz var. Bizim için önemli olan bayilerimizin memnuniyeti ve vermiş olduğumuz hizmet. Bununla da bayağı bir yol alacağımıza, aldığımıza da inanmaktayım.
Çok teşekkür ederiz Mehmet Bey. Sağ olun.
Türkiye'nin tamamına yakın ve 11 ülkeye ihracat yapan firma, istihdam ve katma değer oluşturarak Türkiye ekonomisine önemli katkı sağlamaktadır.